Gazi Eğitim Enstitüsü. Demin bunu Ankara demek zorundayım çünkü bazıları Eğitim Enstitüsü, Gazi Eğitim Enstitüsü deyince başka şey anlıyor.
Tabii.
Başka şehirlerde Eğitim Enstitüsü olarak Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü sınavlarına hazırlandım çok yoğun biçimde ve o sınavları kazandım.
Evet, Ankara.
Gazi Eğitim Enstitüsü resim bölümüne girdim. Resim bölümün, e, evet,
Girdiniz. Demek ki hocam orada e, e, öğretmenlerin desteği tabii çok kıymetli ama siz zaten e, orada okurken öğretmen okulunda e, resmi artık çok kararlıymışsınız e, anladığım kadarıyla, değil mi?
evet e, ben ilkokul, tabii, tabii.
Hedeflemişsiniz. Ya.
İlkokul öğretmeni idi. Benim oraya girdiğim zaman başka bir şey bilmiyordum çünkü ilkokul öğretmeni.
Tabii.
Ancak oraya girip de resim öğretmenliği, resim olayını tanıyınca ben dedim ki ilkokul öğretmenliği bitti. Bundan sonra ben resim öğretmeni olacağım.
Resim öğretmenliği.
Yani sanatçı diye, sanat diye bir şeyden haberimiz yok tabii o zaman.
Yok daha. Evet, tabii.
Resim öğretmeni olacağım. Ondan sonraki hedefim oydu.
Tabii, evet.
Resim öğretmeni oldum.
Evet.
Ee, işte çeşitli öğretmen okullarında hocalık, resim öğretmenliği yaptım. Ondan sonra o da beni tatmin etmedi. Gazi Eğitim Enstitüsü'ne ondan sonraki hedefim hoca olmaktı. Ama o yıllarda her şey sınavla ancak ulaşılabiliyordu.
Evet.
Yani asistan olabilmek için sınavlardan geçiyordunuz. O sınavı kazandığınız zaman asistan oluyordunuz. O sınavları kazandım, asistan oldum.
Evet.
Ama ben hep e, yurt dışında da bir ihtisas yapmak istiyordum. Onun için de Gazi Eğitim Enstitüsü'ndeyken ek branş Almanca almıştım. Sonra asistan olunca Devlet Lisan Okulu'na devam ettim.
Ha.
Almanca bölümüne. Oradan da diploma aldım ve ilk çıkan bir e, sınav, bir burs sınavı Almanya'ya bir resim dalında bir kişi gönderilecekti. Onu kazandım. Almanca bildiğim için Almanya'ya geldim.
Ha.
Buradaki akademi yani şu anda içinde bulunduğum e, bin dokuz yüz yetmiş dört Kassel'daki akademiye evet geldim.
Anladım. Bu hangi yıl, hangi yıldı hocam? yetmiş dört, evet.
Buradaki akademide mecbur olmadığım halde buna rağmen insanüstü bir çalışmayla e, bitirdim. Diploma yaptım. Buranın en iyi derecesiyle diploma yaptım ve Türkiye'ye döndüm.
Eminim. Bravo.
Ben Almanya'da kalmayı hiçbir zaman düşünmemiştim. Yani burada o zaman olanaklarımız vardı ama ben Türkiye'ye döndüm.
Ha.
Ama ben gittiğimde e, kadrolar falan e, hiç sınava falan bir ihtisa, yani yetişkin bu sahasında yetişmiş kimseye gerek olmadan doldurulmuştu. Bir sene sonra o günün koşullarıyla istifa edip görevimden ayrılıp serbest sanatçı olarak Almanya'ya geldim.
Ay.
yetmiş yedi sonunda.
Anladım. Halbuki burada size uygun bir kadro bulabilseydiniz demek ki hocam kalacaktınız ve burada sürdürecektiniz hayatınızı ama o amaçla gelmiştiniz ama olamadı.
E gayet tabii ben o, o amaçla geldim. Yani Türkiye'ye o amaçla döndüm. Hatta ben diplomamı almak için buradaki e, üniversite rektörüne gittiğim zaman ayakta kalktı, e, bana işte diplomamı şey yaptı, e, imzaladı ve e, neden dedi dönüyorsunuz, burada kalmayı düşünmüyor musunuz dedi. Hayır dedim, ben kalmak için gelmedim ve biz ertesi günü, diplomamı aldığım ertesi günü yola çıktık ve döndük Türkiye'ye.
Vay canına.
Evet.
Ya bakınız işte e, insanın hayatını neler belirliyor hocam.
Yani burada Almanların, evet, evet, evet. Almanların bir sözü vardır, soğuk suya atlamak diye. Benim buradaki ihtisas dönemimde, öğrencilik dönemimde daha sonra tekrar karar vermek için yazın bir sergi düzenlemiştim. Buraya geldiğimde o arkadaşlarla görüştüm. Dedim ki dönmeyi düşünüyorum. Onlar bana dediler ki Almanya'da dünyanın her tarafından, Amerika'sı, işte Fransız, İngiliz, Japonu falan on binlerce sanatçı var ve ekmeğini sanattan kazanmaya çalışıyor.
Sanatçı var.
Siz de dedi gelip bu maceranın içerisine mi atılmayı düşünüyorsunuz? Yani aslında bunda biraz da yani bir Türk sanatçısı olarak bunu yapmanız doğru olur mu?
Hmm.
Eşiniz var, kızınız var, çocuğunuz var diye.
Zor, zor bir işe, iş olduğunu, evet.
Evet. Ama o günkü koşullar buna bunu gerektiriyordu. Rizikoya rağmen e, karar verip geldik. Burada tabii eşimin desteği çok e, büyük. Onun desteği olmasa tabii ki e, gelemez.
Eminim. Siz giderken e, e, evli miydiniz hocam? Yani buradan iki ev, zaten evlenmiştiniz Meryem Hanım'la, evet.
Tabii tabii. Tabii biz tabii yetmiş yılında biz yetmiş yılında evlenmiştik biz.
Evlendiniz.
Zaten kızımız vardı o zaman.
Evet.
Evet, bir çocuğumuz vardı.
Evet. Allah bağışlasın.
Evet, evet.
Evet. Ee, bir, bir tane kız mı var hocam?
Yani büyük bir macera.
Bir kızınız mı var?
Bir de oğlumuz oldu, o burada oldu. İkisi de onların mimar.
Ay ne güzel.
Ee, evet, çok da başarılılar. Kızım e, büyük bir rolünü şimdi e, anda üstleniyor ve şu anda yöneticisi ve birçok yarışmalarda birinciliği aldı.
Maşallah.
Bunlar yaptığı bu yarışmalar öyle ev, bina falan değil.
Ay ne gurur verici maşallah.
Çok büyük, yani seksen bin, doksan bin metrekarelik falan yarışmalar, böyle büyük endüstri yarışmaları. Onun için kızımızla da hep gurur duyarız.
Vay canına. Ay ne güzel, duyulmaz mı hocam maşallah.
Oğlum da mimar, evet oğlum da mimar.
Ne güzel.
İkisi de e, önemli bir üniversitede okudular.
Aynı mesleği seçmişler.
Evet, şeyde Darmstadt Teknik Üniversitesi.
Bravo. Ne güzel, ne gurur verici. Aynı şehirde misiniz hocam? Değiller herhalde.
Değil, onlar e, kızım Frankfurt'ta, oğlum Heidelberg'de.
Aha. Evet, evet.
Yani birisi iki yüz kilometre, birisi üç yüz kilometre bizden uzak.
Ne güzel. Yolları, şansları hep açık olsun hocam. Böylelikle Almanya'da hayat işte başladı. Tabii çocukları konuştuk ama orada işte kız oldu, sonra oğlan oldu. Orada hep Kassel'de miydiniz hocam?
Evet.
Evet, hep burada e, ben öğrenciliğim burada geçmişti. Kassel e, çok güzel bir kent ve kültür kökeni olan, düşünün e, beş yüz elli sene e, orkestrasının geçmişi var.
Aha.
E, burada on dört tane on dört tane müze var bu şehirde ve dünyanın en ünlü yapıtları buradaki müzelerde, Rembrandt'lar, Rubens'ler, Van Dyck'lar falan burada görürsünüz.
Vay canına. Vay canına. on dört tane.
Ve her bin dokuz yüz elli beş yılından beri her beş yılda bir Documenta sergileri yapılır.
Vay canına.
Dünyanın en büyük sanat etkinliğidir. sekiz yüz dokuz yüz bin ziyaretçi gelir, yüz gün devam eder.
Ay inanamıyorum hocam bu duyduklarıma.
Şimdi e, bu
Vay canına.
e, bu şehir e, müthiş, her taraf parktır yani şehirde. Her yerde otururdu, oturduğunuz her yerden bir yürüyerek parka ulaşabilirsiniz. Bu kadar e, güzel bir yer.
Müthiş.
Ve e, eski bir derebeyinin e, burası merkezi.
Müthiş.
Tabii e, başkentiymiş o zamanlar. E, on sekizinci yüzyılda, on yedi on sekizinci yüzyılda.
Hı hı.
E, Documenta sergileri deyince, e, Documenta e, Halle'de, Documenta binasında yaptığım sergiyi de size anlatayım.
Ha evet hocam, şimdi o çok önemli bir şey. Önce ondan bir bahsedelim. E, hocamın son dönemde e, o yapılan bir sergisi var. Siz onu lütfen bize detayıyla anlatınız hocam. O çok önemli. E, son döneminizdeki önemli bir etkinlik çünkü. Evet.
Evet. Şimdi e, geçen sene yetmiş beşinci yaşım onuruna buranın kültür müdürlüğü e, ve belediye ile hep beraber e, organize edilerek e, Documenta Halle dediğimiz, yani Documenta sergilerinin sergiler için yapılmış olan bir kompleks bina, büyük bir bina, üç bin metrekare aşağı yukarı bir alan bina. İlk kez benim e, yetmiş beşinci yaşım onuruna bana bütün Documenta Halle binasını bana tahsis ettiler.
Evet.
Yani bu binanın e, tarihinde, geçmişinde şimdiye kadar hiçbir sanatçıya tek kişilik bir sergiye verilmedi.
Hı hı.
Bir sanatçıya sergi için verilmedi.
Ay hocam ne kadar gurur verici bir şey bu. Sizi çok tebrik ederim.
E, ve e, bu sergi salonları çok büyük.
Evet.
Özellikle bir yer var, orada ben size resimler gönderdim, belki görmüşsünüzdür. Tavan yüksekliği otuz metre ve çok büyük alan.
Gördüm ama tabii burada gösterme şansı o yok.
Evet, evet.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu e, tabii bana burası verilince Benim için tabii çok önemliydi e, burada bir başarılı sergi yapabilmek.
Tabii.
Çünkü burada bir sürü sanatçı var. E, e, bunun başarısız olması çok daha kötü olabilirdi. Bu olanağı bana verenler için.
Tabii.
Onun için çok iyi hazırlandım.
Ya.
iki buçuk metreye altı metre, iki buçuk metreye dört metre, beş metre büyük boyutlu yağlı boyalar yaptım. Ve bütün salonumla, grafiklerimle dokuzdan
Evet. Doldurdunuz.
günümüze kadar retrospektif bir sergi hazırladım. Evet, serginin açılışını yapmak üzere Berlin'den, Berlin e, Meclis Başkan Yardımcısı Claudia Roth geldi.
Vay canına. Ay bravo.
Açılış konuşmasını o yaptı.
Ne kadar güzel. Evet.
Bonn'dan, Bonn'dan e, bir eski e, sanat profesör, eski e, müze müdürü, emekli müze müdürü geldi açılışa. O da konuştu.
Evet.
Kültür müdürü açılışta konuştu ve altı yüz otuz beş kişi açılışta bulundular.
Ay ne kadar güzel hocam.
Serginin açılışında.
Yani bunu peki bu yetmiş beşinci yaşınız nedeniyle e, size Kültür Müdürlüğü önerdi bunu, öyle mi? Yani bu sizin talebinizle olan bir şey değil.
Evet, evet, evet.
Onların size verdiği değer e, sizin öneminiz karşısında si-
Hayır. Zaten yani benim talebimle herhangi evet,
olacak bir şey değil zaten bu.
evet.
Ay hocam ne kadar güzel bir şey.
Yani bir bir e, evet.
Bakınız bunca yılınızı bu sanata adıyorsunuz e, ama karşılığını da bu yollarla almak olağanüstü bir şey tabii yani.
Şimdi e, şunu belirteyim, böyle bir yerde hiçbir zaman bir sanatçı ben burada sergi açmak istiyorum dediği zaman karşılığı olmaz. Bugün hatta siz galericisiniz, siz galericisiniz.
Olmaz.
Ben hayatım boyunca iki yüzün üstünde kişisel sergi açtım.
Aha.
Hiçbir zaman bir galeriye gidip de ben sergi açabilir miyim demedim.
Açabilir miyim sergi? Tabii.
Demedim. Çünkü bu bir sanatçı için son derece onur kırıcı ve yüzde doksan dokuzda başarısızlıkla sonuçlanır. Onun için böyle bir serginin zaten sanatçının isteği üzerine böyle bir yerin verilmesi mümkün değil.
Tabii. Olması mümkün değil. Ay hocam.
Ayrıca yetmişinci yetmişinci yaş günüm onuruna da yine Kassel şehri Altın Rozet ödülüyle beni onurlandırdı. Onunla ilgili film de size gönderdim, o da görebilirsiniz.
Hocam ne kadar güzel şeyler. Şimdi biz de biliyorsunuz sanatçıyı kaybederiz, arkasından e, gözyaşları dökeriz, işte metiyeler düzeriz ama maalesef ki maalesef bugün yine bir yerde okudum. Yaşarken, e, yaşarken sanatçının hakkını teslim etmek Siz bizim için çok kıymetlisiniz demek yaşarken çok önemli bir şey hocam.
Evet.
Bakınız yetmişinci yaşınızda, yetmiş beşinci yaşınızda eminim ondan önce de bundan sonra da olacaktır. Size sanatınıza, e, yabancı bir sanatçı olmanıza karşın bir de e, Almanya gibi önemli sanatın bu kadar önemsendiği bir ülkede bir Türk sanatçı olarak bakınız verilen değere. Tabii ki siz bunu hak ediyorsunuz.
İşte evet. Bizim aslında handikapimiz Türk olmak. Yani bu acı bir şey ama söylemek zorundayım.
Maalesef. E, ama öyle hocam, maalesef.
Ee, evet, yani ben ilk yıllarda buralarda sergi yaptığım zaman insanlar böyle, ha ya Türkiye'de akademi var mı veya yüksek okul var mı? Ben bunu çok duydum.
Ya değil mi?
Ee, ha siz tabii Almanya'da okuduğunuz için sanatçı oldunuz falan.
Tabii.
Şimdi bir, bu ön yargıyı düşünebiliyor musunuz?
Hmm.
Bunların hepsini kırmak e, ve size bir kendinize bir yer edinebilmek.
Tabii. Ya hiç kolay değil.
Ya.
Ya bu eminim hocam çok mücadeleler verdiniz. Böyle şurada anlatılan birkaç cümleyle şuncacık zamanda anlattıklarınızla çok iyi anlaşılabilecek bir şey değil. Çok zor olduğundan eminim. Şu bulunduğunuz noktaya gelmenin hiç kolay olmadığından eminim ama bakınız işte bunu başarmışsınız. Bunu örne- ben biraz o yüzden de konuşuyorum, konuşmak istiyorum sizin gibi sanatçılarla.
Mesela bu e,
Çok özür dilerim, sözünüzü kestim. Görsünler ki bakın sanatıyla e, Almanya gibi bir ülkede var olabilmiş, çok yüksek başarı kazanmış ve sürekli ödüllendirilen bu kadar önemli bir sanatçımız var. Evet hocam.
bakın şimdi e, e, bir ay önce Alman parlamentosu için benden bir büyük yağlı boya aldılar.
Bakın, bakın yani.
Bu, bu ilk kez bir ilk Türk sanatçısı Alman parlamento e, koleksiyonuna giriyor. E, buradaki sergimden sonra e, bana tavsiye edildi bir oradaki kuratöre bir katalog gönderin diye. Katalog gönderildi.
Evet.
Kataloğu görünce kuratör çok e, beğenmiş ve bana dedi ki e, resim gönderin, satın alma komisyonuna sunmak istiyorum.
Beğendi.
Resim gönderdim ve oradaki kuratör ve satın alma komisyonlarının hepsinin oy birliğiyle büyük bir yağlı boyama alındı.
Vay canına. Ay hocam ne müthiş bir şey. Ne müthiş bir şey.
Şimdi e, e, evet, yeri geldiği zaman, şimdi erken tabii söylemek istemiyorum.
Bakınız.
İleride bazı son günlerde e, gelişmeler oldu.
Hı hı.
E, hatta bir, bir e, önemli bir kuratör benimle kontak kurdu.
E, ve çok kısa bir şey söyleyeyim. Bir resim sordu. Büyük resimlerinden işte bir tanesi. seksen bin euro dedim. Güldü, dedi ki Herr Güler dedi, sizin bu kalitenizle, bu kariyerinizle, bu resimlerin yüz binlerce satılması lazım. Yüz binlerce.
Vay canına hocam.
seksen bin olmaz dedi. Ve bana beraber çalışma teklif etti. İşte bu kişi Venedik, Viyana, Londra, New York gibi yerlerde kuratör olarak çalışıyor.
Müthiş.
Görüştük. Beş saat geldi.
Evet.
Şimdi gelecek yeniden atölyemi gezmek için. Görüşeceğiz. İnşallah daha sonra bu tür gelişmeler olacak.
İnşallah. Ay hocam ne güzel bunları duymak ve işte bu gençler, e, burada yaşayan sanatçılar, çok emek veren, var olmaya çalışan, Türkiye'de de tabii yüzlerce sanatçı var. Onlar için de tabii umut bir yerde sizlerin bu anlattıklarınız. Hocam ilk yerleştiğinizde tabii acaba şunu da çok merak ederiz biz. Devlet size destek oldu mu? Yani gittiniz, yerleştiniz, artık orada var olmaya çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz, kendinizi tanıtmaya, anlatmaya
Evet.
They don't hurt us. They only hurt you. Come on, you're better than that.
Reminds me of the excuses.